Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte herkesin çok aradığı ama ee, bulamadığı bu Bobby on beş kırk beşin eli indirip kaldırma, yani şu hareketini bugün sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkada bir sürü şöyle bloklar falan var. Ee, ben az önce maalesef video çektim ama e, ekranda bir sorun olduğu için olmadı arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim, her şey var arkadaşlar modun içerisinde. Olmayan her şey var yani. Şöyle beş sayfalık altlı üstlü her şey var. Ee, bunları yapabilirsiniz ama ben tekrardan e, şey yapmayacağım, yani göstermeyeceğim. Ee, direkt el hareketi konusuna geçiyorum arkadaşlar. Hızlı bir video olacak. Şimdi sağ üstte de kafanızı karıştıracak bir şey var arkadaşlar. Sıfır tuşuna basıp şurayı açın diyor ama burayla hiçbir alakamız yok. Biz B tuşuna basacağız arkadaşlar. Ee, B tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada böyle bir sekme açılıyor. Bu arada skin pack'i hala daha yapamadım. Skin pack'i yaptıktan sonra sizlerle birlikte yeni bir video paylaşıp onu da e, yapacağım inşallah. E, arkadaşlar şimdi şu altta X'i var zaten. E, ama biz şunu seçelim. İsterseniz bunu da seçebilirsiniz. Sorun yok. İlk bunu seçiyorsunuz ve buradan edit diyorsunuz sağ alt taraftan. Sonra create pose diyorsunuz ama bunu diğeri için yapacağız. Yani create pose'a hiçbir e, gerek yok. Sadece bunu alıp şu ortadan A Q R diye okunuyor sanırım. Ona basıyorsunuz ve buraya direkt geliyor zaten bu karakter. Ondan sonra şunu isterseniz seçebilirsiniz. Edit diyorsunuz. Zaten bu direkt e, yapılı bir halde gelmiş. Aç Q R diyorsunuz ve zaten bunu buraya geliyor. Şimdi nasıl el kaldıracağız? Mesela bunları yaptıktan sonra çıkıp deneyebilirsiniz. Olmaz. Tekrardan B diyoruz. Ve yaptığımız şu iki karakter, yani sizde bunlar gözükmeyecek, sadece şu ikisi gözüküyor. İlk yaptığımız şu elleri inik olan karakteri edit diyoruz ve buradan ee, şu sağ alt tarafta bakın Morph Settings var. Morph Settings'ine tıklayıp buradan Keybind'den e, klavyenizde istediğiniz bir tuşu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ayarladıktan sonra buradan çıkabilirsiniz. Burada zaten direkt e, ayarladığınız tuş gözüküyor. Buna tıklıyorsunuz, sonrasında edit diyorsunuz arkadaşlar ve şimdi create pose diyorsunuz. Siz hani bunu seçtiyseniz bilmiyorum, seçmeyenler için alacağım. Left arm diyorsunuz, sonra buradan e, eksi doksan çekiyorsunuz ya da eksi yetmiş beş de olabilir ama eksi doksan daha iyi gözüküyormuş gibi geliyor bana. O yüzden eksi doksanda ayarlayabilirsiniz. Sonra right arm'dan eksi doksan ayarlıyorsunuz ve aç Q R diyorsunuz. Eğer ki şu karakteri seçtiyseniz, direkt bunu seçtiyseniz yani ona tıklamanıza gerek yok. Tekrardan edit diyoruz ve morph settings'e tıklayıp buradan tekrardan keybind'den istediğiniz bu tuşu ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra aç göre bir kez daha tıklıyorsunuz her ikisi içinde.
Ee, sonradan buradan çıkabilirsiniz. Artık burada bir işimiz kalmadı. Mesela ben N ve M için e, tuşlar kullanmıştım. N'ye basınca el kaldırıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi el kaldırıp indirebiliyoruz. Ee, şimdi bazılarınız sorabilir, aklından geçenler olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hani benim Bobby'nin bir sürü hareketi var. Eline kaldırıyor. Bilmem ne üstüne hırs düşürüyor. İşte havayı uçuruyor falan. Bunların da kodları var. Bunların kodları da aynı şekilde e, Discord sunucumda var arkadaşlar. Discord sunucumdan alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken e, alttan link bıraktım. Discord'uma geliyorsunuz arkadaşlar. Bana abone olduğunuzun S S'ini alıp atıyorsunuz arkadaşlar bana. Ondan sonra biz size abone rolü veriyoruz. Abone rolü verdikten sonra mod paylaşım, işte kod paylaşım gibi kısımlar geliyor. Bu e, kısımları da yaptıktan sonra işte modları indirirsiniz, Minecraft'ınıza kurarsınız. E, ve bu şekilde modlarla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim, ben orijinal bir Minecraft kullanmıyorum. T-Launcher'dan oynuyorum. E, modları nasıl indirebileceğinizi söyleyin, yani indiremiyorsanız onun için de bir video ayarlayacağım bir gün. E, bunları söyledim. Yani umarım anlamışsınızdır. Anlamayanlar varsa lütfen Discord'dan e, yazsınlar arkadaşlar. Her şekilde geri dönüp bir video hazırlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. E, son kez şunu da yapayım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.